Evet harika köpekler, bugün çok dikkatimi çeken bir konuda konuşacağız. Bir garip hissettim ya, niye bilmiyorum. Neyse, bugün okuldan erken çıktık, ne güzel oldu, beleş oldu. Enayiler, enayiler, enayiler. O yüzden çok mutluyum. Beleş gün. Ama şöyle bir sorun var. Türkçeden 9 sayfa, matematikten kaç 10 sayfadan fazla vermiştir. Olan çok fazla. Neyse. Başka ne var lan? Galiba fen var ama emin değilim ya. Bilmiyorum. Şimdi sadece Türkçe ve matematikten 19 sayfalarda olduğu için onu 20 sayfa vermiş lan geçen hafta, o geldi aklıma. Matematik öğretmeninden nefret ediyorum. İnşallah bu videoyu izlemez lan. Neyse. Çok dikkatimi çeken konu bu Frank'in gerçek yüzü. Frank'e Grom kostümü, öyle bir adı var şimdi neyse ne. Şu salak Grom kostümü benim hiç beğenmediğim ama çok kişinin çok beğendiği, çok abartılan bu dandik, iğrenç 149 taş değil 20 taş olması gereken kostümün çok güzel bir detayı var. Detay. Çok mantıklı konuşuyorum her zaman. Çok mantıklı bir detayı var. Bu detay <laughs> ne, çok mantıklı bir detayı var. Bu detay Frank'in buradaki animasyonunda yüzü görünüyor. Bunu daha önce fark eden var mı bilmiyorum ama çok iyi oldu vallahi bunu. <laughs> Ne işimize yarayacak hiçbir fikrim yok. Maksat prim kasmak zaten. <laughs> Bak benimle dalga geçmeyin ha. Bunu kim çekerse çeksin amacı prim kasmaktır. Yani Frank'in yüzü, El Primo'nun yüzü kimsenin umurunda değil. Maksat izlenmesi. Hiç vallahi benimle dalga geçmeyin. Gerçeği öyle mi öyle. Hiç uğraşamam. Üşüyorum lan. Ben bir daha balkonda video çekmeyeceğim. En son çektiğimde gürültü var diyeydi. Kelimelerin arasına 50 saniye boşluk koyabilirim. <laughs> Hiç ona şey yapmayın. Neyse. Ne oluyor lan? Neyse. İki kere üst üste neyse. Ya video o kadar boş bir video ki. Neyse dedim zaten prim videosu. Başka bir şey değil. Üşüyorum lan. Neyse. Buradaki bu Frank'le Grom'un üstündeki karton kalktığında yüzü görünüyor. O yüzünün altındaki sarı şey normalde oyunda var mı ya? Neyse bilmiyorum. Bu kostümü çok abartıyorlar. Sadece onu biliyorum. Neyse o zaman yeni köpek videosuna görüşürüz. Bay bay.